Evet, tekrar birlikteyiz. Şehir genelinde yaşanan bir elektrik kesintisinden dolayı programımıza bir süre ara vermek zorunda kaldık. Şu anda her şey normal. Programımızı ilk kez e, izleyenler olabilir. Konuğumuz da Sürmene Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Azizoğlu. Sayın Başkanım, kaldığımız yerden devam edelim.
Tabii ki.
E, elektrik kesintisi ilk kez e, yaşandı.
Nazara geldik ama güzel bir anı oldu.
Evet, dediğiniz gibi güzel bir anı oldu. Taşacak bu deniz.
Evet.
Yani bir başladı, pir başladı. E, Sürmene'de ve çevre hemen komşu ilçelerde çekiliyor.
Çok doğru.
T R T'de yayınlanıyor.
Evet.
Ve e, özellikle e, büyük bir rağbet görüyor vatandaşlar tarafından. Ben mesela geçtiğimiz hafta pazar günü ailemi işte e, Sürme'de Fırtına Konağı e, köyünün olduğu yere getirdim.
Çok doğru. Hı, Koçari konağı.
E, Koçari köyü var. İşte e, kalabalık, sanki bir dizi turizmi oluşmuş gibi.
Çok doğru.
E, bu anlamda tabii diğer çekim yerlerinde de vatandaşların ilgisi var. E, nasıl değerlendiriyorsunuz hem diziyi, böyle bir başarı bekliyor muydunuz? Sürmene'ye, Sürmene özelinde katkısı nasıl oluyor?
Ee, aynen dediğiniz gibi çok kalabalık, güzel tepkiler alıyoruz. Şimdi daha öncesinde e, bu yine Sürmeneli hemşerimiz olan Şevkat Altuğ'dan başladı.
Evet.
Süper Baba dizisiyle.
Evet.
Sürmene'mizin evladı. İlk o dizi oradan başladı. Öncesinde çekilen filmler vardı. Hülya Avşar'ından tutun da farklı farklı diziler.
Hı hı.
Fırtına dizisi vardı.
Evet.
Yine birkaç yıl önce Sen Anlat Karadeniz vardı. Yine aynı senaristimiz ki o da Sürmeneli Nihran Hanım.
Hı hı.
Ee, şimdi Taşacak Bu Deniz. Şimdi öncelikle oyuncularımızla e, Trabzon, Karadeniz, Sürmene ve tüm ilçelerimiz gerçekten bizim e, bu yörenin insanı gibi kaynaştı. Onlar da kendini kabul ettirdiler ve onlar da bizden birisi oldular. Bu çok önemli.
Ben bugün bir şey, özür dilerim, bir şey okudum. Ee, bu başrol bayan sanatçının bir açıklaması vardı. Dün Büyükşehir Belediyesi'nin bir etkinliğine katıldı.
Doğru Deniz Hanım, evet, evet.
E, Trabzon'dan ayrılma düşüncesine üzülüyoruz diyor. Yani, yani zamanı gelince ayrılacaklar dizi tamamlandığında.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, böyle bir e, onlar da Trabzon'u, Sürmene'yi sahiplenmiş gibi oldular.
Bir aidiyet doğdu. Kesinlikle.
Buralı oldular gibi.
Kesinlikle.
E, karşılıklı yani oldu.
Şimdi dediğiniz gibi yani ben e, geçen e, bizdeki Eleni, Ava Yaman kızımızın babasıyla beraber belediyemize geldiler.
Hı hı.
Onlar da aynı şeyi konuştuk. E, onlar da bu, bu e, duyguya alışmadığımız, görmediğimiz bir duygu diyorlar.
Hı hı.
Yani Benim kızım ama herkesin kızı oldu.
Evet.
Ve herkes de bizim kızımız gibi. Hani bizim bir e, yerel ağzımız var ya çocuklarımızı nazlatırken.
Hı hı. Hı hı hı.
E, onların çok hoşuna gitmeye başladı bu yerel ağızdan e, kızlarını nazlatmaları.
Evet. Hı hı.
Ve e, kendileri de hem erkek oyuncularımız hem kız oyuncularımız da o duyguyu yaşadıklarını zaten sık sık biz ziyaretlerimizde görüyoruz.
Hı hı.
Onlar da bize geliyorlar sağ olsun.
Hı hı.
Şimdi hem bunun şöyle bir avantajı var. Dediğim gibi biz turizmle alakalı bunu fırsata çevirebiliriz.
Evet.
Şimdi ben her hafta e, iki veya üç mahallemizin tanıtımını yapıyorum. Sosyal medya aracılığıyla da.
Hı hı.
Bunları yaparken de tarihi yerlerimizi de gösteriyorum. Yine dizinin çekildiği alanları da e, yerlerini gösteriyorum. İnsanlar aa burası burası mı diyorlar. Yani bunu belki bizim ilçemizde yaşayan, şehrimizde yaşayanlar da anlamıyor bazen. Bunların tanıtımına gelip içeriye güzel bir e, turist akını sağlayabiliriz.
Ben şeyi de gördüm, özür dilerim yine. Ee, sadece Trabzon'dan değil, çevre illerden de gelenler var. Yani değişik çevre il plakalarını da gördüm o gün gittiğimde.
Çok doğru. Şimdi dediğiniz, bahsettiğiniz Koçali Konağı, Birlik Mahallemizde tarihi bir mahallemiz. Kiliseleri olan, ruhban okulu olan, camileri olan, eski yapıları olan ki Karacakaya Mahallemizde var, hepsi sit alanında olan mahallelerimiz var. Buraya biz e, ulaşımda da gittiğinde e, sağda solda farklı plakalara biz de rastlıyoruz. Hatta ben bunu e, geçen e, yapımcımız ve e, T R T Genel Müdürümüz e, Sürmene'ye geldiğinde seti ziyaretinde birlikte gittik. Yani geçmekte zorlandık.
Evet.
Sağdan ve soldan. Hatta T R T Genel Müdürümüz dedi ki ben ilk kez dedi e, bir diziye gidiyorum. Bir e, kuruluşla alakalı diziye gelmiştim.
Hı hı.
Osmanlı ile alakalı. Bir de buna dedi. Yani inanılmaz o tepkiyi gördüğü için o olumlu hoşuna da gitti. Ve dediğim gibi kucağında beş aylık altı aylık bebeğini bekleyen insanlarla karşılaştım.
Evet.
Ee, onlar mesela işte oyuncular arada karavanlarını dinlenmeye veya yemek yediğine gittikleri zaman sağ olsun o oyuncular da güzel karşılamayla gerçekten alçak gönüllü insanlar.
Evet.
Ee, onlar kesinlikle yani böyle e, daha böyle şey olmamışız gibi.
Onlar da olumlu tepki veriyorlar vatandaşlara.
Ha, bu zaten hep her zaman bunlarla görüşüyoruz. O köyün evlatları işte bir Koçari Konağı'nda, Fırtına Konağı'nda veya Esme e, muhtarımızın olduğu o Civra'da, ya orada da artık herkes ya buranın yaşayan insanı gibi görmeye başladı ve o insanlar da e, burada bir yabancılık çekmemeye başladı.
Hı.
Ama dediğim gibi bunu biz nasıl fırsata çevireceğiz?
Evet.
Şimdi Türk devletlerinde ve e, Arap ülkelerinde bu dizi e, yayınlanmaya başladı. Oradaki gelen, sosyal medya üzerinden gelen belediyemizi arayan insanlar da var.
Hı hı.
Yani biz geleceğiz, göreceğiz, nerede kalabiliriz? Bununla alakalı bizim turizm altyapımız olması lazım.
Evet.
Siz gelen turisti sadece Sürmene'mizdeki otellerde, Arak'taki otellerde e, konaklatmayacaksınız. Bu tam şehre tamamına yansıyan bir şey olacak. Biz sadece Sürmene ve Arak'tan veya işte Trabzon'un Akçaabat'ından ibaret değiliz.
Evet.
Maçkası da olacak.
E, diğer ilçelere ve şehre yayacağız bunu.
Tüm ilçeleriyle. Hı hı.
Belki bölgeye yayacağız bunu. Bu bizim için gerçekten biz e, zaten misafirperver bir insanız ve bizden ayrılan misafirler de bizi hiçbir zaman unutmamışlardır.
Hı hı. Evet.
Ama tabii biz sanatçılarımızı hiçbir zaman misafir olarak değil, artık bizden görüyoruz.
Bu anlamda yeni projeler geliyor mu?
Geçen hemşehrilik beratı.
Yani hani biz de film çekelim, dizi çekelim.
Tabii. E, ben hatta şöyle e, e, zaten geçtiğimiz Eylül ayında Milli Eğitim Bakanlığımızın bir dizisi vardı.
Hı hı, evet.
E, kamu spotu şeklinde bir diziydi. Yine o da tarih geldi.
Sayın Bakan da ziyaret etti herhalde seti geldiğinde Milli Eğitim Bakanı.
Sayın Bakanımız da dizi setini ziyaret etti. Orada on üç bölüm çekildi.
Hı hı.
E, orada da bir tarihi bir Aksu anlarındaki, Aksu mahallemizdeki tarihi bir, bir okulda o zaman çekti. Çünkü Sürmene dediğim gibi yüz ellilik bir tarihi var ve geçmişi var. Yani siz Cenevizlerin ve Venediklerin ev sahipliği yaptığınız bir e, gemi, ahşap gemicilik sektörünün içerisinden gidiyorsunuz.
Evet.
Sarraflık var, zanaatlık var, hepsi var. E, bunların hepsini güzel bir şekilde biz fırsata çevireceğiz.
Hı hı.
Biz Ava Hanım, Ava Hanım, Ava Yaman Hanım belediyemizi ziyaretinde biz belediye olarak da kendisine hemşirelik beratı verdik. Şimdi diğer oyuncularımızı da vereceğiz.
Hı hı.
Hatta aynı gün diğer oyuncularımız da gelecekti ama e, set tabii sıkışık. Yani e, hava şartlarının da buna uygun olması gerekiyor ve dizide o bölümleri stoklamaları gerekiyor.
Evet.
O yüzden çok yoğun çalışıyorlar.
Yoğun çalışıyorlar.
Çok yoğun çalışıyorlar.
Belki bu yüz ellinci yıl etkinliklerine de katılabilirler.
Kesinlikle. Ya dedim ya, bizim artık insanımız, bizim çocuklarımız, bizim kızımız, bizim oğlumuz hepsi.
Hı hı. Evet.
E, bu sadece Sürmene için değil, tüm Trabzon için geçerli.
Evet. Peki e, Sayın Başkanım şunu da hemen sorayım. Sosyal medyayı çok iyi kullanıyorsunuz. Ben takip ediyorum sizi. Yani makamda oturmuyorsunuz.
Oturmuyoruz.
Evet. E, dışarıdasınız, vatandaşın içerisindesiniz, yapılanları e, inceliyorsunuz, kontrol ediyorsunuz, eksikleri dile getiriyorsunuz.
Şimdi hı,
E, sosyal medya önemli mi sizin için?
kesinlikle. Şimdi aslında sosyal medyadan önce e, belediyeyi ben sadece toplantılarımız ve e, gerekli olan e, misafirlerimizi karşılamada gidiyorum.
Hı hı.
Onun haricinde sahadan. Ben zaten e, sahadan geldim. Sahada olmak zorundayım. Bu iş hayatında da böyleydi, siyasi hayatında böyle. Çünkü biz e, teknik adamız ve o teknik adamlarda şöyle bir duygu vardır. Onu bir hayal edeceğim. Sonra yapılışını, başlangıcını göreceğim. Sonra nasıl sonuçlandığını da bilmem gerekiyor. Tahmin etmem gerekiyor. Ve bir de şimdi ben çalışanlarla beraber o duyguyu seviyorum. Onların da hoşuna gidiyor. E, vatandaşlar da sizi görüyorlar. Belki bir belediyede sizi üç veya beş vatandaş e, yanınızda gelirken siz sahada otuz kırk vatandaşla bir arada oluyorsunuz.
Peki bu anlamda ulaşılabilir bir başkan mısınız?
Yani sahada olduğumuz için en rahat ulaşılabilir başkanlardan biri olduğumu düşünüyorum yani.
Yani telefon olsun, çeşitli iletişim araçlarıyla.
Şimdi zaten en kolay telefon benimki herhalde, bilmiyorum yani.
Hı.
Hani ben belediye için konuşuyorum. Diğer belediye başkanları için konuşmuyorum da.
Evet.
Hani belediyede bana çok kolay ulaşırlar. Arkadaşlarımız da ulaşıyorlar. Ama e, dediğim gibi tele, tabii tabii.
Ya dönüş yapıyor musunuz mesela? Hani cevap veremediniz.
O konuda şimdi ben esnafım.
Hı hı.
Bir taraftan da esnaflık yapıyorum.
Evet.
Yani biz e, bizim işimiz beşte bitmiyor.
Yani e, biz memur gibi düşünemeyiz. Belediye başkanıyız ve e, iş hayatımda benim yirmi dört saat devam eden e, ticaretle uğraşıyorum. Ben belediyeden çıktıktan sonra saat işte sekize çıktık, arkadaşlarımızla toplantı yaptık.
Hı hı.
sekizden on buçuğa kadar kendi iş yerimdeydim. Yani ben sonuçta oraya gelen esnaf müşteri arkadaşlarımla da diyalog halindeyim.
Evet.
Sadece bir belediye başkanı değil, bir aile babasısınız. Bir esnafsınız, bir belediye başkanısınız.
Hı hı. Evet.
Yani bu e, şehirde yaşayan bir insansınız. O yüzden ben bunu söylüyorum. Ee, bizim makamımız sahamız, bu sloganımız bizim. Saha bizim makamımız diye slogan.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve aynı zamanda yaşayan Sürmene sloganıyla gidiyorum. Yani her anıyla yaşayacak ve sahada olacağız.
Evet. Şunu sorayım. Ee, tabii önemli bir isim de Sürmeneli.
Evet.
T üç Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar.
Hı hı.
Hem Selçuk Bayraktar'ın Sürmene'ye bakışı, e, yanılmıyorsam babaannesi adına bir bilim merkezinin yapım çalışmaları devam ediyor.
Doğru.
Hem de Sürmene dışında olan birçok iş adamı var. Onların Sürmene'ye, sizin bu e, projelerinize, Sürmene'ye e, hizmetleri, e, katkıları anlamında neler söylersiniz?
Ee, aslında çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi Selçuk Bey dediğiniz gibi atası, e, dedeleri Sürmene'den. E, sonrasında e, elli altmış yıllarda İstanbul'a gitmişler ama Sürmene'den kopmamışlar.
Hı hı.
Rahmetli Özdemir e, Bayraktar amcamızla beraber benim de iletişim çok iyiydi. Üniversite yıllarımda ben İstanbul'da okurken oraya da giderdim, yanına giderdim.
Hı hı.
E, Selçuk Bey'in e, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın Trabzon ziyaretinde bir Çamburnu'nda Kuşluca mevkiinde bir ziyareti de oldu. Yani dedesinin, babaannesinin doğup büyüdüğü e, oradaki mahallede bir ziyaret oldu ve bu sosyal medyada da çok büyük bir e, güzel tepki aldı, olumlu tepki aldı.
Hı hı. Evet.
Ve e, Selçuk Bey daha öncesinde Haluk Bey'in bir ziyareti olmuştu. Şimdi Selçuk Bey ve Haluk Bey'i artık tüm Türkiye tanıyor. Gerçekten çok mütevazi, alçak gönüllü bir insanlar, kolay ulaşılabilir bir insanlar ve Türkiye'nin savunma sanayisi gibi düşünmeyelim. E, sadece o, o yönden düşünelim. Hayırsever iş insanları. Yani bir e, depremden etkilenen o illerde yaptıklarını belki reklamını kimse bilmiyor ama bunu oraya gittiğinizde görebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, babalarından, atalarından gelen o e, geleneği devam ettiriyorlar.
Evet.
Ya, e, ve bunu bunu yaparken de bilime de önem veriyorlar.
Hı hı.
Biz şimdi e, Trabzon e, merkezde Büyükşehir Belediye'mizin de e, üstlendiği organizasyonunda bir bilim merkezimiz var. Ben bunu Haluk Bey geldiğinde kendisine aktarmıştım. Sonra e, Baykar'ı ziyaretinde Selçuk Bey'e de ayrıca konuştum. Ona da çok olumlu baktılar. Geldiğinde ben yeri de gösterdim.
Hı hı.
Merkezde güzel bir yerimiz vardı. Ve beş bin beş yüz metrelik bir alanda da burada daha farklı bir şey düşünebilir miyiz?
Evet.
Yani e, öğrencilerimiz Trabzon'a geldiğinde bu organizasyonla karşılaşsınlar ama Trabzon ve Rize arasındaki öğrencilerimiz de bir faydalansınlar. Çünkü Sürmene tam ortada.
Evet.
Yani iki tarafa da otuz otuz beş kilometre mesafede.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada da öğrencilerimiz faydalansın ve biz her e, sene bu T üç Vakfı'nın düzenlediği Teknofest yarışmalarına binin üzerinde öğrencimiz projelerini gönderiyorlar. O onun da görüyor ve ona da gösteriyoruz ve çok hoşuna gidiyor.
Hı hı.
Biz zaman zaman okullarımızın yaptığı bu organizasyonun videolarını ben Selçuk Bey ve Haluk Bey'le paylaşıyorum. Ve bu onlardan gurur duyuyor. Bu onlar için de güzel bir heyecan verdi, enerji verdi ve onlar dediler ki biz bu yatırımı yapacağız. Ve sağ olsunlar şu an biz T üç Vakfı bir partnerim, partnerimiz. E, TÜBİTAK'ın olduğu bir e, grupla da yine aynı şekilde yardım alabiliyoruz.
Hı hı.
Ve bu proje şu an üçlü bir konsorsiyumla beraber ilerliyor. Ee, sanıyorum biz iki bin yirmi altının daha ilk çeyreğinde bunun başlangıcını yapıp sonuna yetiştirmenin hesabı yapıyoruz. Çünkü sezona yetiştirdiğimiz zaman T üç ile alakalı yapılan başvurularda sadece küçük öğrencilerimizin değil, üniversite çağındaki öğrencilerimiz de yapacakları oradaki e, işte makina, araç, uçak, onunla alakalı C N C tezgahlarını bile yerleştirmeyi düşünüyoruz. Yani orada Haluk Bey ve Selçuk Bey'in tabii, yani Selçuk Bey Haluk Bey'in hayali çok güzel orada.
Hı hı. Tam teşekküllü bir bilim merkezi. Hı.
Yani burada tamam belki bir Büyükşehir Belediye'mizin alanı kadar bir alanımız yok ama Büyükşehir Belediye'mizde şu özellikle sergiler veya organizasyonlar yapılırken Sürmene'mizde de şu organizasyonlar yapılacak. Ve bunların hepsi bir olacak zaten. Yani Trabzon, Sürmene ayrı olmayacak o zaman.
Önemli bir kazanç Sürmene için.
Kesinlikle. Yani bu bölgemize kazandıracağız bunu, kazandıracağız.
Evet.
Aa, şimdiden teşekkür ediyoruz. Çünkü e, onların heyecanını görürse ben de heyecanlanıyorum çünkü. Çok o konuda umutluyuz ve enerjik görüyorum onları.
Diğer iş adamları konusunda, Sürmeneli iş adamları konusunda nasıl bir katkı alıyorsunuz?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz şöyle söyleyeyim. Şimdi ben e, Üniversite İstanbul'da okudum ve oradaki iş insanlarıyla sürekli irtibatım vardı.
Alabiliyor musunuz? Hı hı.
Hala o irtibatım devam ediyor. Sürmene'mizdeki okulların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu hep hayırsever iş insanlarımız yapmış. Biz öyle oluyor ki şu an e, otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık yenilenmesi gereken okullarda da hayırsever iş insanlarımız ben hala ediyorum.
Buna şeyi de dahil edebilirim. Yani Sürmene'deki mevcut işte Trabzon'da iş yapan iş insanlarını da dahil edebilirim bu.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. O konuda ben Sürmene çok şanslı. Biz çok şanslıyız.
Hı hı.
Çocuklarımız çok şanslı. Biz de şanslıydık zamanda çocukken. Çünkü bizdeki okulları hep hayırsever iş insanları yaptı. Üniversitelerimiz, üç üniversitemizin, fakültemizin yerlerini hayırsever iş insanlarımız yaptı. Yurtları hayırsever iş insanlarımız yaptı. E, okullarımızın hepsini onlar yaptı. Sadece son, şu an e, iki tane, bir kız yurdumuzda bir okulumuzu e, devletimizin, Allah razı olsun, bakanlığımızın, İçişleri Bakanımız daha önce Süleyman Bey'imize çok faydası oldu.
Hı. Hı.
Kız yurdunda da oldu. E, Muhammed Fatih Safi Türk'te de oldu.
Hı hı.
Biz şu an neyin aslında zorunu yaşıyoruz biliyor musunuz? Biz hayırsever iş insanımız diyor ki ben okul yapacağım diyor. Yalnız orada eskimiş okulumuzu yıktığımız zaman oradaki ismi biz ne yapacağız derdindeyiz.
Hı.
Düşünebiliyor musunuz? Yani biz orada bu okulda o hayırseverimizi de düşünmemiz lazım.
Tabii.
Orada şevkini kıramazsınız. Onu verecek bizim ismi olmayan bir okulumuz yok. Yani biz artık e, alan bulmaya çalışıyoruz ve o alanda yeni okullar yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda gerçekten şanslıyız.
Evet.
Yani o, o konuda bizim iş insanlarımız e, gerçekten Sürmene'ye sahip çıkıyorlar.
Hı hı. Evet. Evet başkanım, e, belki erken olabilir bu soracağım soru. E, Hüseyin Azizoğlu'nun siyasetin neresinde olacak bundan sonra? Şimdi seçimlere yani yaklaşık bir iki buçuk sene gibi bir zaman var.
Hı hı.
Ee, ön plana çekilmezse.
Genel seçimlere ben hep belediyeye odaklanmışım şu an.
Yerel, yerel, ha genelde, genelde düşünüyorsanız bilmiyorum.
<laughs> Genelde, genel. Yok, siz geneli dediniz galiba.
<laughs> Daha yereli kastediyorum ben.
Bize üç yıl daha var. üç yıl üç ay daha var. Ha, üç yıl üç ay daha var.
Yani e, bu anlamda e, ne düşünüyorsunuz? Siyasetle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani illa belediye başkanlığına kanalize e, olarak değerlendirmeyin bu soruyu.
Şimdi ha şöyle söyleyeyim. Şimdi ben e, hizmet yapan bir iş yapıyorsunuz. Yani belediye başkanı da olsanız, siyasetin farklı kulvarlarında da olsanız sonuçta insan odaklı ülkenize, şehrinize, ilçenize hizmet odaklı e, bir yarışın, rekabetin içerisine giriyorsunuz.
Hı hı.
Bunu da rekabet olarak söylüyorum çünkü hizmetin sonu gelmiyor, değil mi? O hizmetin sonu gelmiyor.
Evet.
Bu da size bir motivasyon oluyor ve o hizmetin sonu gelmediği için siz o hizmetle belli bir yaşanılabilir bir ülke haline getiriyorsunuz. Şimdi ben burada şöyle düşünüyorum. Bir siyasetçinin ben ileride şunu düşünüyorum demesini doğru bulmam.
Hı hı.
Şu anlamda durmam. Siz böyle bir şey istemeniz değil. Sizi insanların istemesi gerekiyor. Bir kere siz hizmet edeceğiniz insanlar sizi kabullenecek. Hı hı. Ve bu hayırlısıysa hem hizmet ettiğiniz insanların için hem sizin için hayırlısıysa bunu nasip etsin diyorum.
Hı hı.
Ve bunu yaparken de siz abi muhtar da olsanız, ilçe başkanı da olsanız, bir herhangi bir partinin e, bir üyesi de teşkilat üyesi de olsanız, belediye de başkanı da olsanız o yönde hizmetinize bakın. O zaten eğer size ihtiyaç varsa onu size Allah da hayırlısıysa nasip ediyor. Vatandaşımız da o konuda sizi onurlandırıyor zaten. Biz oranı, orayı yirmi dört saat içerisinde siyasette çok şey değişiyor.
Evet, doğrudur.
Biliyorsunuz. Biz yıllar önce bunu çok yaşadık. Ama e, bir düzeniniz varsa, düzgün bir çizgide gidiyorsanız ve bunu da hizmet amaçlı düşünüyorsanız bunun için muhtarlık da yapsanız oluyor. Belediye başkanlığı da oluyor. Çünkü hepsi kutsal bunların.
Evet. beş yılın sonunda, iki yılı geride bırakıyoruz.
Evet.
beş yılın sonunda e, nasıl bir Sürmene hayal ediyorsunuz?
Şimdi dedim ya, mühendisim, ben hayal kurarım. Hayal kuramazsam bir şey... E, bu nüfus sayımız arttıkça her türlü araç sayısı artacaktır. Ama bir kapalı pazar yerinin olduğu, e, sanatın ve kültürün ön planda olduğu, turizmle anılan bir ilçenin olduğu, yaşanılabilir, her saatinde yaşanılabilir, e, uyumlu, güvenli, sağlıklı bir şehrin oluşturduğu, oluştuğu ve teknolojinin ve bilimin olduğu bir ilçeyi hayal ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz bilimle de anılmalıyız, biz sanatla da anılmalıyız, biz kültürle de anılabiliriz ve insanlar güvenlikle, sağlıkla, e, her türlü ihtiyaçlarını karşılayabildiği, sosyal tesisleriyle, deniziyle, doğasıyla on iki ay turizmin yaşanabildiği bir ilçeyi hayal ediyorum.
Evet.
İnşallah bunu e, elimden geldiğince yapmaya çalışacağım.
Peki son sorum şu.
Buyurun.
Bu yirmi bir aylık süre içerisinde yaptığınız hizmetler, belediye olarak yapılan hizmetlerde, projeler, bir memnuniyet anketi yaptırdınız mı hiç?
Yaptırıyoruz. E, zaman zaman yaptırıyoruz. E, hem memnuniyet anketi yapıyoruz, hem de bunu sosyal medya üzerinden yapay zeka ile analizini yapıyoruz. Diyoruz ki insanlar ya şöyle Olumlu, çok güzel.
Kaç çıkıyor?
Hele e, sadece kendi ilçenizden değil, yine sizin hemşerilerinizin dışarıda olanlardan da tepki alıyoruz. Mesela dışarıdakilerden daha çok alıyorsunuz.
Evet.
Çok da güzel tepkiler alıyoruz.
Evet.
E, ve bu ağacın yeşilini göremiyorum ama dışarıdaki yeşili görebiliyor. O aslında bana daha büyük bir motivasyon sağlıyor. Ben dedim ya, kolay ulaşılabilirlik de bir avantaj.
Hı hı.
Dışarıdaki insanlarımızla o ilişkilerini kesmememiz de bir avantaj. Bize o enerji veriyor zaten. Ve güzel tepkiler alıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Sürmene'yi, yapılanları e, paylaştık.
Siz de sağ olun.
Küçük bir aksiliğimiz oldu. Onun için de kusura bakmayın.
Çok da güzel bir anı oldu.
Evet.
Ayrıca da sohbet etmiş olduk değil mi?
Evet.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Tekrar birlikte olmak dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, Bakış programının bu haftalıkta sonuna geldik. Haftaya tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.